Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu prizden şu prize geçiş yapmak ve tezgah altına led döşemek için elli liraya bu sadece fiş girişli bir led aldım. Sonra fiş girişinden değil de bu şekilde anahtarla açıp kapama yapılması için bir prizle değişmek istedim bu prizi. Birkaç denemeden sonra tabi sigorta da attırdık bu arada. Bağlantıları şu şekil yapıyoruz. Bunu e, örnek olsun diye bu şekilde prizden gelen artı eksiği görmeniz için takıyorum. Bağlantıyı daha sonra anlatacağım. Şimdi artıyı buraya bağlıyoruz. Eksiği buraya. Daha sonrasında ışığımızdan gelen artı kabloyu artıya bağlıyoruz. Eksi kabloyu anahtarın çıkışına bağlıyoruz ve nötrden L bir kısmına ayrı bir kablo çekiyoruz. Yani L bir, L iki, nötr. İkili bağlantı bu şekilde oluyor. Buradan düğmemize bastığımız zaman da lambamız yanıyor. YouTube'da çok araştırdım. Bulamadım. Ee, ben de kendim çekmeye karar verdim. Detaylı olarak böyle koyuyorum. Umarım girişler görünüyordur. Şimdi prizden ayrıca buna topraklama bağlantısını da yapacağım. O da buraya yapılıyor. Şu an için bağlantısı bu şekilde arkadaşlar.